Evet, bugün de Suriye sınırındayız. Şanlıurfa Suruç'ta. Dalgıç pompa arızası varmış. Onun için geldik. Şu an pompayı çıkaracağız. Karşı taraf gördüğümüz yer Suriye sınırı. Buradan bıraksalar Filistin'e geçeceğiz ama bırakmıyorlar maalesef. Şimdi dalgıç pompamızı söküyoruz. Evet, pompamızı söktük. Burak kardeşimle beraber. Şaka bir yana amcamın yeri burası. Pompa sezon bittiği için pompayı söküyoruz. Yaklaşık yirmi metrede dalgıç pompamız vardı. Çıkardık, şimdi kenara alacağız.
otuz yıldır su görmeyen yerde bir metrede su çıkıyor.
Evet, buralarda önceden hiç su yoktu. Baraj buraya gelince gördüğünüz gibi her taraf yeşillendi. Mısırlar, pamuklar ve su olmayan kuyularda böyle sular gelmeye başladı. İşte suyun nasıl bir nimet olduğunu tekrar anlıyoruz. Herkese hayırlı günler dileriz.